Robot yarışmasında Akhisar imzası. Kayhan Ergun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Robot Kulübü, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü tarafından düzenlenen RoboLig Robot yarışmasında önemli bir başarıya imza attı. Akhisarlı öğrenciler, katıldıkları iki farklı kategoride de derece elde ederek büyük gurur yaşattı. Arazi robotu kategorisinde gösterilen üstün performansla ilk on sıralama içerisine dört farklı robot girmeyi başaran ekip, üçüncü, dördüncü, altıncı ve sekizinci oldu. Robo tenis kategorisinde ise üçüncülük derecesi kazanıldı. Bu başarı, öğrencilerin teknik bilgi, yaratıcılık ve ekip çalışmasını bir kez daha ortaya koydu. Okul müdürü Serkan Dügar öncülüğünde yürütülen çalışmalarda emeği geçen öğretmenler ve öğrenciler, Akhisar'ı en iyi şekilde temsil etti. Elde edilen dereceler, yeni hedefler için güçlü bir motivasyon kaynağı oldu.